Bu videomu emeklerini esirgemeyen, hani eski tabirlerle kara saçını ak eden, var ömrünü yok eden sayın velilerime ithafen çekiyorum. Önümüzdeki süreç gerçekten zorlu bir süreç. Son düzlüğe girdik ve çocuklarımız belki de hayatının akışını değiştirecek bir sınavla karşı karşıyalar. Verdiğiniz emeklerin heba olmamasını istiyorsunuz. Çünkü çocuklarınız geleceğiniz. Onların eğitimi için boğazınızdan kıstınız. Kendi ihtiyaçlarınızdan kıstınız. Ne bileyim, belki tatilinizden kıstınız. Belki kısmadınız, bu da önemli değil. Ama onların geleceği için siz onlara umut bağladınız. Hayatta değerli neyiniz var diye sorsam pek çoğunuzun aklına gelir. Allah'a şükür evim var, arabam var, işim var. Değil mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsi hikaye. Sizin hayatta değerli tek bir şeyiniz var. Çocuklarınız. Evet. Çünkü umut her şey ve onların adı umut. Doğru mu? Peki sizden sonra sizin adınıza dünyada eserlerinizi yaşatacak ve o eserlerin en büyüğü olacak tek eser. Bu yüzden sizi anlıyorum bir baba olarak. Peki ama eksik nerede biliyor musunuz? Ben sizi anlıyorum da onlar sizi anlıyor mu? Hayır, yanlış sordum. Peki ya siz onları anlıyor musunuz? Doğru soru bence bu. Peki hepimizin çeşitli motivasyon söylemleri vardır çocuklara karşı. İşte bizim dönemimizde başlayan cümleler. Bizim dönemimizde böyle değildi. Bize bu imkanlar verilseydi biz çok daha farklı olurduk. Şimdi çok rahatsınız. Biz hem çalışırdık hem okurduk. Annemiz babamız bize böyle davranırdı. Size bir not söyleyeyim değerli veliler. Sizin döneminiz bu dönem değil. Çünkü bu dönem farklı bir dönem. Bu dönemin zorlukları sizin döneminizin zorluklarından daha zor olabilir. Bu dönemin kolaylıkları belki de yeni dönemin, yeni neslin çocukları için zorluk da olabilir. Evet, cep telefonları var, evet bilgisayarları var, evet istedikleri her bilgiye ulaşabiliyorlar diye düşünebilirsiniz.
Ama unutmamanız gereken bir şey var. Teknoloji yeniliği getirdiği, kolaylığı getirdiği ölçüde zorluğu da getirir. Evet, onların cep telefonları var, istedikleri bilgiye istedikleri anda ulaşabiliyorlar. Ama istemedikleri bilgilere de ulaşabiliyorlar. Ve onlara ulaşmaması gereken insanlar da onlara o cep telefonu ve bilgisayarlar vasıtasıyla ulaşabiliyor. Bunu biliyor muydunuz? Peki, demek ki bizim bakış açımız onların yaşam açısıyla ölçüşmeyebiliyor. Peki o zaman ne yapmalıyız? Nasıl olup da bizim çocuklarımızı en üst seviyeye, bizden daha kaliteli bir yaşam seviyesine taşımalıyız? Gerçekten bu da bizim zor görevimiz. Öyle iki cümleyle, öyle dershaneye yazdırdım, okula gönderdim, kursa gönderdimle gerçekten bu yükü kaldırabilir miyiz? Bence hayır. Çünkü yük onların omzunda. Siz sadece onlara ufuk açıyorsunuz. Belki de bazı söylemlerinizle onların ufkunu da kapattığınız zamanlar vardır. Değil mi? Mesela kıyas. Kıyas ufuk kapatan bir kavramdır. Mesela konuşma dili. Konuşma dili de ufuk kapatır. Yani neyle konuşma dilinden bahsediyorum? Ben, sen. Bu dil onlara yük getirebilir. Kıyas. Hangi kıyas? Komşunun oğlu Ahmet var ya, biliyor musun? Kaç tane net yapıyormuş. Bak evde çalıştı çocuk. Kendi imkanlarıyla. Sana verdiğimiz imkanların onda biri onda yoktu. Değil mi? O zaman işte sen niye yapamıyorsun? Unutmamanız gereken bir şey var. Her birey birbirinden farklı yetilere, DNA zincirine, sosyal ortama, beslenme şekline sahiptir. Dolayısıyla elbette farklı sonuçlar olacak. Dolayısıyla biz kıyas yapmayacak mıyız? Yapacağız. Kendi çocuğumuzu sadece ve sadece kendisiyle kıyaslayacağız. Bizimle dahi değil, geçmişimizle değil. Geçmiş demişken aklıma bir konu daha takıldı. Biliyor musunuz? Hani geçmişten ders çıkarmak. Biz ders çıkarmayı biraz abartıyoruz sanki. Yani geçmişi sürekli yanımızda taşımak anlamına gelmiyor ders çalışmak. Değil mi? Peki, şimdi o zaman mesele şurada. Burada bir mutlak değer kavram var. Mutlak değer. Nedir biliyor musunuz mutlak değer? Mutlak değer negatifleri dahi pozitif yapan bir fonksiyondur. Mutlak değer fonksiyonu.
Evlada karşı mutlaka mutlak değer kullanmalısınız. Geçmişte hata yapmış olabilirler. Zamanı düzgün kullanmamış olabilirler. İmkanları, sizin onlara verdiğiniz imkanları zayi etmiş olabilirler. Dolayısıyla anne babanın görevi bunların üzerini açmak olmamalı. Yani başa kakıcı ifadelerden uzak durmalı. Geçmiş için yapılabilecek tek bir şey var. Geçmişte bırakmak. Yani geçmişten ders çıkarmak demek, geçmişin bütün detaylarını, bütün ayrıntılarını güne taşımak demek değil. Gelecekle ilgili de bazı problemler olabilir. Mesela ben bir velimi hatırlıyorum. Öğrencisini kayda getirmişti. Ben sordum çocuğa, ne olmak istiyorsun dedim. Çocuk mimar dedi, baba doktor dedi. Biliyor musunuz? Bu bir yüktür. Yani sizin onlara gelecekle ilgili, onlar hakkındaki görmek istediğiniz yerleri onlara plan olarak sunmanız onların dizlerinin bağını çözebilir. Evet, her anne baba çocuğunun gerçekten iyi yerlerde olmasını ister. Bizim toplumumuzun %80'inde belirli meslek kalıpları vardır. Meslek kalıpları. Bunlarla ilgili birkaç cümle sunacağım. Bugün çok iyi zannettiğiniz, çok iyi para kazanıyor, çok iyi gelecek yaşıyor zannettiğiniz meslek kavramları aslında içine girildiğinde hiç de öyle değildir. Kim çok kazanır biliyor musunuz değerli veliler? Mutlu olan. Yani doktor olan çok kazanmaz. Avukat olan da çok kazanmaz. Ya mutlu olan birey çok kazanır. Kazancının değerini bilir. Kazancının değerini bilirse zaten o kazanç onun için bereketli olur. Dolayısıyla bu sınav arifesinde çocuklarımıza meslek çizgisi çizmeyiniz lütfen. Meslekle ilgili sohbetler etmeyiniz. Size tavsiyem. Neden? Süre kısıtlı. Başarıyı artıracak bir etkiye ihtiyacımız var. Zannedildiği gibi başarıyı artıracak etki bizim çizdiğimiz meslek çizgisi değil, onların planlarındaki meslek çizgisi. Saygı duyabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz, çocuğunuza yakıştıramayabilirsiniz. Bir şey soracağım. Çocuğunuza yakıştıramadığınız meslekler neler var? Diyelim ki öğretmen mi olmak istiyor? Diyelim ki hostes mi olmak istiyor? Siz bunları yakıştıramıyor musunuz onlara? Peki ben size bir şey sorayım. Çocuğunuza mutlu olmayı yakıştıramıyor musunuz?
Niye onların mesleğine müdahale ediyorsunuz? Dolayısıyla bizim için önemli olan, esas olan bu sınav sonuçlarının mutluluk getirmesi. Mutlu olmayan birey varlığının, birliğinin, değerinin, elindekinin değerini gerçekten ölçemez. Değer demişken hemen buradan bir paragraf daha açmak lazım. Nedir o paragraf? Sağlık. Peki sağlıkla ne alakası var sınavın diye sorabilirsiniz. Eğer istenmeyen sonuçlar çıkarsa sağlık bozulur değerli veliler. Çünkü sağlığın başında ruh sağlığı gelir. Eğer öğrencilerimizin ruh sağlığını bozacak, farkında olmadan yaptığımız çizimler var ya, resimler var ya, gelecekte onların ve onların kuracağı ailelerin sağlığını bozacaktır. Dolayısıyla buradan kaçınmayı özellikle itinayla sağlamamız lazım. O yüzden gerçekten önünüzdeki yük sadece onlara ders, kitap, öğretmen imkanı sağlamaktan ibaret değil aslında. Onların karınlarını doyurmaktan, uyku için gerekli ortamı sağlamaktan, bir çatı sağlamaktan ibaret değil. Yani zor bir dönemdeyiz. Hatta bizim dönemimizden daha zor. Çünkü bizim dönemimizde mesela terlik bir iletişim metoduydu. Biz öyle kabul ediyorduk, değil mi? Anne terliği yemeyen var mı? Yok, değil mi? Ama artık terlik bir silah. Dönem değişti. Yani anne babanın vurduğu yerde gül biter, öğretmenin vurduğu yerde gül biter mantığıyla yetiştik. Ama şu anda bırakın fiziki şiddeti, psikolojik şiddet diye bir suç ortaya çıktı. Doğru mu? Belki pek çoğumuz kendi dönemimizde, kendi ailelerimiz, hocalarımız, arkadaşlarımız tarafından farkına bile varılmadan defalarca defalarca psikolojik şiddete maruz kalmışızdır. Ama hiçbir suç olarak literatüre girmemişti. Şu anda onların <clears throat> durumları gerçekten bizimkinden daha zor. O zaman ne yapmalıyız? O zaman bir kere sağlıklı bir iletişim kurmalıyız. Sağlıklı iletişim sizin onlara vereceğiniz her türlü maddi imkandan daha önemli. Sağlıklı iletişim demek biz dili demek. Sağlıklı iletişim demek sınırlayan, çerçeve çizen bir dil değil demek.
Dolayısıyla sınav öncesinde bu önümüzdeki 40 gün ya da 50 gün sizin ağzınızdan çıkacak her kelime onların başarısına ya bir yüzdelik katacak ya da yüzdeliklerini geri alacak. Yani aslında buradaki başrol sizsiniz. Ben bu konuşmaları veli toplantılarında velilerime söylediğim zaman genelde şu cevabı alıyorum. Hocam biz onlara ne yapıyoruz ki? Her türlü imkanı onlara sağlıyoruz. Onlara sınırsız bir özgürlük veriyoruz. Bazen sınırsız özgürlük çözüm olmaz arkadaşlar. Çözüm ne? Çözüm denetim. Denetim demek müfettiş denetimi demek değil maalesef. Denetim sevgi denetimi. Ona gerçekten değer verdiğini hissederek yönlendirme. Hissettirerek yönlendirme. Dolayısıyla gerçekten şu anda hislerimizle mi hareket etmeliyiz? Evet. Hislerimizle mi hareket etmeliyiz? Hayır. İşte bu ayarları vermek ciddi manada, ciddi manada zor bir olay. Anne babayı, anne baba olma kavramını zorlaştıran zaten işin bu kısmı. Yoksa diğer kısmı gerçekten hepimizin alıştığı, hepimizin rutine bağladığı kısım. Nedir bu kısımlar? Mesela çalışmak, onların imkanını sağlamak, arkadaşlarıyla görüşmelerini sağlamak, ceplerine para koymak, telefon almak, akşam yemeğini hazırlamak, değil mi? Bunlar gerçekten kolay kısım. Çünkü biz bu kısımları biliyoruz. Bizim belki de başaramadığımız, belki de diyorum, başaramadığımız kısım ikinci kısım. Doğru iletişim. Doğru iletişimle ilgili gerçekten özel dersler verilmeye kalksa saatler sürer. Belki yıllar sürer. Belki siz doğru iletişimle ilgili bir tekniği anlatana kadar o teknik yanlış olduğu ortaya çıkar, yeni bir teknik gelişir. Onun için bu kısmı bir dersle, bir videoyla anlatabilmek o kadar zor ki, ama çok kolay bir yöntemi var. Ne biliyor musunuz? Yüreğinizle hareket edin. İçinizden geldiği gibi. Ama kırmadan, ama onları üzmeden, ama onlara sınırlar çizmeden ve suçlayıcı dil kullanmadan. En önemli kısmı burası. Stres kısmına geldiğimiz zaman öğrencilerimizin de bizim de en büyük sıkıntımız bu. Stres. Modern hayatın getirdiği, gerçekten şu anda tıbbın da böyle bir iğneyle veya bir hapla çözüm bulamadığı bir olay bu.
Çünkü içinde yaşadığımız şartlar, beslenme şartları, çalışma şartları, ortamın kalabalıklığı, iş imkanları, bunlar bizde ve dahi bizden dolayı da çocuklarımızda ciddi ciddi yaralar bırakabiliyor. Evet, psikolojik ortamın bulaşıcı olmadığı konusunda fikirleri olanlar varsa onlara şimdiden selam olsun. Eğer aile ortamında, ev ortamında, çekirdek ortamda eğer bir psikolojik rahatsızlık veya kaygı bozukluğu veya buna benzer fobiler varsa onlar kesinlikle ve kesinlikle bulaşır. Virüsten daha hızlı bulaşır. Bu sizin işinizi bir kat daha zorlaştırıyor. Çünkü hani geçmişte bununla ilgili sözlerimiz vardır. Neydi? Kan kusup kızılcık şerbeti içmek mi? Evet. Bu size bu yükü getiriyor. Ama eminim yaşama karşı, geleceğe karşı, umutlara karşı sorumluluğunuz sizin bu işi gerçekten hakkıyla yapmanızı sağlayacak. Yaşınız, tecrübeniz bütün bunları gerektirecek. Önümüzdeki 40 gün sizin geleceğiniz için gerçekten önemli bir gün. Yeni bir pencere açılacak sizin için ve onlar için. Dünyada ölümsüz olan hiçbir şey yoktur. Doğru mu? Evet, hepimiz bu dünyadan bir şekilde gideceğiz. Ama ölümsüz olan umutlarımız ve geleceğimiz. Bunlar ölümsüz. Umutlarımız derken hani onlara yükleniyoruz ya, emin olun tüm dünya, onun yaşadığı çevre, arkadaş çevresi, okul sizden farklı bir şey yapmıyor. İşte asıl mesele de burada başlıyor. Onlara herkes zaten sizin yaptıklarınızın kat be kat fazlasını yapıyorlar. Sizin tam ters istikamette onlarla birlikte mücadele vermeniz gerekiyor. Ne yapmış olurlarsa olsunlar. Unutmayın, Türkiye Cumhuriyeti'nde 18 yaşa kadar hiçbir birey reşit değildir. Yani bunun anlamı şu, vicdanımızda da belli yaşa, belli eğitime, belli donanıma kavuşana kadar çocuklarımız yaptıkları hatalardan mesul olmamalılar. Psikolojik hatalardan, çalışma hatalarından, imkanlarını kullandıkları hatalardan mesul olmamalılar bana göre. Neden biliyor musunuz? Şunun için. Sınav soruları kaç şıklıdır biliyor musunuz? LGS için 4 şık, YKS için 5 şık, Ben bunu sürekli sorarım öğrencilerime, velilerime. Neden bu kadar seçenekli soruların cevapları? Çeşitli cevaplar alırım. İşte doğruyu bulmak için tek seçenek olsaydı zaten olmazdı, eleme olmazdı. Ne bileyim, farklı farklı cevaplar. Ama benim farklı bir cevabım var herkesten. 5 şıklı olmasının ya da 4 şıklı olmasının sebebi şu. Hani bir tanesi doğrudur diyorsunuz ya, hayır. Geri kalanların yanlış olması. Cevap bu. Yani bunun anlamı ne? Bunun anlamı bana göre şu. Eğer yanlış yapmazsanız doğruyu bulamazsınız. Dolayısıyla bu yaşa kadar yapılan yanlışlar aslında doğruyu bulmak için yapılan yanlışlardır. Yani eğer çocuğunuz bazı konularda hata yapıyorsa, yanlış yapıyorsa, bu yanlış onun bir şeyler için, bir şeyleri yapmak için çabaladığını gösterir. O çabayı önemseyin. Çünkü yanlış yapmayan ya da yanlış yapmaktan korkan bireyler hayatta kendilerini hiçbir şey yapmamaya mahkum eden bireylerdir. Dolayısıyla burada önemli olan şey şu. Yanlış yapmadan doğruyu öğrenme şansımız hiçbirimizin yok. Onların da yok. Ama doğruyu öğrendikten sonra tekrar yanlış yapmalarında sıkıntı var. Ona müsaade etmeyin. Tabii bir de yanlışların onların geleceğinde kalıcı hasarlar vermemesine dikkat edin. O yüzden eğer çocuklarımız yanlış yapıyorsa bu onların bir şeyler yaptığını gösterir. Yanlışlarına kızmayın. Yanlışlarının onların hayatını karartacak yanlışlar olmamasına dikkat edin. Çünkü yanlış yapılmadan doğruyu bulma şansımız yok. Hani bahsettiğimiz, kıyasladığımız Avrupa eğitim sistemi ya da ileri ülkelerin eğitim sistemlerinden bahsederiz. Bizim eğitim sistemimizle karşılaştırırız ya. Eğitim sistemleri ileri olan ülkelerin aslında en çok üzerinde durdukları şey çocukların yanlış yaparak doğruyu öğrenmeleridir. Bu yüzden eğitim pahalıdır. Eğitimin pahalı olduğunu düşünen sayın veliler, peki siz hiç cehaletin bedelini düşündünüz mü? Videomun sonuna geldiğimde şundan bahsetmek istiyorum size. Rabbim dünyadaki tüm anne babalara 3 kapıdan herhangi birini nasip eylemesin. Bir tanesi hastane, diğeri hapishane. Üçüncüyü söylemeye dilim varmıyor.
Umutlarımız yeşersin. Yarınlarımız güzel olsun. O yüzden lütfen bu zamana kadar takındığınız tavırları oturup bir düşünün. Onların içerisinde mutlaka ama mutlaka geleceğimize, umutlarımıza zarar verenler vardır. Onların farkında olmaya çalışın. Eğer siz farkında olamıyorsanız, ki siz bulamıyorsanız, ben burada bir şey söyleyeyim. İnsan için en zor olan nedir biliyor musunuz? Kendi hatasını bulmaktır. Çünkü nefis diye bir kavram var. Siz her şeyi en doğru yaptığınızı zannedersiniz. Belki yaptıklarınız daha önce denenmiş doğrulardır. Ama doğrular zaman içerisinde yanlış olarak ortaya çıkar. Yani değişmeyen tek şey değişimdir. Değişen dünyada sizin de kendi tavırlarınızı, söylemlerinizi ve eylemlerinizi en güzel gelecek olması yönüyle değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.